Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Hipodrom Fatih. Sizlerle güzel bir programı değerlendireceğiz bugün. Ee, şu an çalışmalarım bitti. Saat gece beşe beş var arkadaşlar. Ben bunu saat beş buçuk gibi yüklemiş olurum. Sabah beş buçuk gibi. Ondan sonra altılımı oynuyorum, birinci altılıyı. Koşarken uyanıyorum muhtemelen yarın. Ondan sonrasında da zaten bakacağız. Bugün arkadaşlar e, Ankara'da başarılı bir e, kuponumuz e, kupon yakaladık yani Ankara birde. Tahminlerime hemen bakalım. E, dünkü yaptığımız tahminlerde arkadaşlar birinci altılımızı şu şekilde sizlerle e, de zaten burada paylaşmıştım. İsabet sağladı. Ben kendim de zaten tutturdum. Bir saniye ben hemen kendi kuponumu da gireyim sistemden. Bir saniye dur diye devam ediyorum arkadaşlar. Ee, size önerdiğim kupon e, şu şekildeydi. beş yüz yetmiş altı liralık önermiştim. Ee, kendim oynadığım kupon da bu şekildeydi arkadaşlar. Birinci altılı ganyan için. Ee, kazanç sağladık. Birinci altılı on altı bin lira kazancımız oldu. on altı bin dokuz yüz lira. Ee, ikinci altılı ganyana baktığımızda arkadaşlar e, gerçekten çok talihsiz bir şekilde son ayakta Vedat'a bir şey yazmadım. Gittim biraz sürpriz aramıştım. dört atta yattık. Çok kötü oldu bizim için. on sekiz bin lira verdi. Neyse ki birinci altılıyı tutturduk en azından. Ee, ikinci altılıyı da e, çok tebrik geldi bu arada birinci altılı ganyan için. İkinci altılı ganyan için de arkadaşlar e, ben yazmadığım halde yazanlar olmuş. Özellikle beşinci ayaktaki tekimiz, hani bankomuz çok iyi iş oldu. İkinci ayaktaki zaten şu beş numarayı Gökbek, e, beş numarayı dördüncü atmış çıkmış. Biz de ikinci at olarak vermiştik. Zaten buradaki arkadaşlar atlarım genelde e, birinci, ikinci önerdiğim isimler. E, güzel oldu. Yarın için de arkadaşlar çalışmalarımı yaptım. Güzel koşular var yarın da. E, şimdi onları değerlendireceğiz ama ondan önce tabii ki arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun ve beğenilerinizi bekliyorum. E, bu şekilde bizi daha çok insana ulaştırabilirsiniz. E, Ganyan defterinde biliyorsunuz arkadaşlar bizim kendi sistemimiz. Tahminlerimizi artık buradan veriyoruz. Siz de e, ganyan defteri nokta com'a girip ücretsiz bir şekilde hesap oluşturduktan sonra tahmin yapabilirsiniz. Diğer üyelerin tahminlerini görebilirsiniz. E, benim yaptığım burada e, tahminleri görebilirsiniz. Bu şekilde benimkiler buraya düşüyor. E, şurada da mesela son başarılı olduğumuz tahminler. Burada da diğer üyelerin tahminleri. E, her zaman yaptığımız gibi arkadaşlar, e, bakın mesela burada bildirim geliyor. Şu an muhtemelen bir e, kullanıcı girmiş. Daha önceki tahminlere bakıyor. E, şimdi arkadaşlar Klasik yapmamız gerekenleri yapacağız. Mesela buradan biz geldik ayın yedisinde Ankara'da arkadaşlar beğendiğim atları bir takip listeme alacağım sizinle. Ee, bugün e, Satura Gojo'yu iki at önermiştik. Ee, güzel bir şekilde kazandı. Burada arkadaşlar e, Peker'in ve Lady Chapel arasında geçmesini bekliyor demiştik. O şekilde oldu. Ee, burada Baba Şadi biraz da hani faal vardı ama yine de kazandı. beş bir önermiştik. O şekilde bitti. Dördüncü koşuda arkadaşlar ee, Sadık Efe benim ikinci atımda size önerdim. Güzel bir yarış yaptı. Yani burada ben sekiz numarayı size neredeyse önermedim. Dedim ki Mehmet Akyavuz da varmış. Hani yazmasanız olur. At yüzde kırk çıkmış. Ben şaşırdım yüzde kırk A G F'de ve at yoktu yani piyasada. Neyse burada ben Sadık Efe'yi ekledim. Hani buradan isterseniz daha fazla ekleyebilirsiniz. Ee, burada geçerse Erşan'ı C B B geçer demiştik. İkisini de ekleyelim listemize. Altıncı koşuda arkadaşlar e, ben Belgrad'dan ekleyeceğim. Bir ara Belgrad'dan dedim acaba geliyor mu? Olmadı. E, Specimen kazandı ama Zamuraga e, yol bulsaydı daha farklı olacaktı. Tulumar'ı da ekleyelim. Burada mesela Sedat'ı da ekleyelim. Bir dahaki koştuğunda bildirim gelsin. Hatta buradaki çoğu at hepsini de ekleyebiliriz mesela. Bir sonraki koştuklarında bildirim gelsin. Önemli olan biz burada takip listemizi oluşturuyoruz şu an arkadaşlar. Ee, Philadelphia'ya yazacağım. Burada arkadaşlar bir Fortuna çok güzel bir yarış bekliyordum ama üçüncü olmuştu. Yok pardon ikinci olmuştu. Ee, geçemedi bir türlü Love C'yi. sekizinci koşuda ee, tekimiz bizi yanıltmadı. Onu yazdık arkadaşlar. E, listeme aldım ve son ayakta da ah ah Zidane'a çok güvenmiştim, gelmedi. Azer'in Mayart, Şişman'a güvendim, olmadı. Ercan startta kaldı. Belki kalmasaydı her şey çok farklı olabilirdi. Ama kazanan yedi numara oldu. Tebrik ederim. Son ayakta yaptık. yedi numarayı ben listeme ekledim. Ama ben Zidane'dan umutluyum bir sonraki yarışında. Ee, Koca Kaya'nın bindi attan iki numaradan. Bir ara iki numara da kazanacak gibi oldu. Ona da sevinmiştim ama olmadı. Neyse arkadaşlar ben takip listemi bu şekilde oluşturdum. Ee, bir sonraki bu atların hangisi koşacak olursa bize bildirim gelecek. O yüzden siz de günlük olarak takip listenizi oluşturun. İzmir'i de oluşturabilirsiniz de ben İzmir yarışlarını pek izleyemedim bugün. O yüzden oluşturamayacağım. Ee, tahmin yapma bölümümüze geliyoruz arkadaşlar. Ee, İstanbul için yapacağım ben tahminlerimi. Ama sizler de arkadaşlar ee, Adana tahminlerimi de bu sitede yarın görebilirsiniz. Ganyan defteri nokta com'da. Şimdi ben arkadaşlar İstanbul Veli Efendi için tahminlerimi geçeceğim. Daha fazla uzatmayalım. Ee, bugün güzel koşular bizi bekliyor. Şimdi e, ben burada arkadaşlar iki bin yüz metre çim üç ve yukarı İngilizlerin handikap on beş mücadelesi. Hani şöyle baktım işin içinden çok da çıkamadım aslında. Yarın e, favori çıkacak isim de yarışı kazanabilir ama E, hiç beklemediğimiz at da kazanabilir. Ben e, beş atla geçtim arkadaşlar buraya. Bunlar sırasıyla altı numaralı Authority, e, son yarışında da güzel bir ikincilik yapmıştı. E, bir numara Yıldırım Durali'nin önünde kazanmıştı. İkinci olmuştu o zaman. Ama aralarında e, ciddi kilo farkı vardı. Yarın da yine beş kilo fark var. E, Apranti e, binmiş bu sefer bir numaraya. Murat Keçici, daha önce Ahmet Çelik vardı. E, bu Apranti de hani arkadaşlar gerçekten güzel yarışlar kazanıyor bu aralar formda. E, ben o yüzden altının yanına ilk isim olarak bir numarayı önerdim arkadaşlar size. E, sonra e, beş numaralı Altın Yıldız son beşinci olduğu koşuya bakın arkadaşlar. Hani buradaki grupla alakası yok. Javingerler falan koşmuş. Bir saniye bile değil hani arkasında beşinci oluyor. Yani arada bir saniye bile fark yok. Yani şu, o koşusunu bu grupta yapsın. Yarın e, açık ara kazanacaktır. Sonra arkadaşlar Gökhan Kocakaya faktörüyle ben üç numarayı ekledim. E, ve son olarak da son yarışında iyi bir yarış çıkartan yine Enes Bozay'la start almış Filius Ventus var. E, son yarışın hatırına yazdım arkadaşlar o ismi de. E, ben buraya bu beş atla geçmeye çalışacağım. altı bir beş üç iki şeklinde arkadaşlar. Günün ilk ayağı bence zorlu. Bu şekilde geçeceğim. Geldik arkadaşlar günün e, ikinci koşusuna. Şimdi günün ikinci koşusunda e, çok git gel yaptım. Burada bir ismi tek atmayı düşündüm ben. O da yedi numaralı Estepano. Arkadaşlar bu ata baktım. E, hayatında bir kere koşmuş. O yarışta da e, Enes Boz da varmış galiba o zaman üzerinde. Üçüncü oluyor ama üçüncü olurken en arkalarda falan dönüyor. Kalabalık bir yarış. Gerçekten çok kalabalık. E, aynen bu kadar at vardı yine orada. En sonlarda dönüyor. Sonra gelip e, güzel bir üçüncülük elde ediyor. Geçildi atlar da çok iyiydi. Ee, ben yarın tek atma konusunda gidip gelmemede kararsız kaldım arkadaşlar. Eğer yarın çok yüksek A G F alırsa, böyle yüzde ellilerin üstünde alırsa ben bu ismi e, yıkacağım. O yüzden size e, eğer yüzde otuzlarda falan e, şey olursa, A G F'si olursa yüzde otuz, bakın arkadaşlar yüzde otuz otuz beşi geçerse ben bu ismi yıkacağım ama yüzde otuz beşin aşağısında kalırsa tek atacağım. yedi numaralı Veda, e, Estepano Vedat Abiş de e, binecek. Bence kazanmaya yakın bir isim. E, bir tane ciddi rakip gördüm ben yarışları izlediğimde. O da altı numaralı Cucurella. Son yarışında çok güzel ikinci olmuş. E, önde yarışı kovalarsa, e, rahatta kalırsa, yedi numarada trafik Sıkıntısı yaşarsa yarışı kazanacak bence ilk iddialı isim altı numara olur. İlk rakibi altı numaralı. Ee, burada arkadaşlar bir on sekiz numaralı Sultan of Horses var. Akın Sözen'le. Ee, bu isim son iki yarışına da baktım. Son iki yarışına da altıncı oluyor ama yine bu da en gerilerde dönüyor. Grubunun son sıralarına dönüyor. Çok güzel sprintler atıyor. Ama tabelaya bile giremiyor. Yarın yine geç kalmazsa Akın Sözen idareli bir şekilde getirir. Sonuna da, da atı istediği gibi sprintler atarsa, ayarlarsa kazanabilir. Onu da yazdık. Ve dokuz numaralı Hurricane King ilk defa start alacak. Ee, baktım arkadaşlar, çalışması da fena değil. Güzel görünüyordu galopta. Bu ismi de yazdık. Eğer yedi numara çok büyük favori çıkarsa arkadaşlar yıkacağım. Ama yüzde otuzun altında falan görünürse A G F'si tek atıp dördüncü ayaktaki tekimi yıkacağım arkadaşlar. Ama oyunum şu an bu şekilde, size önereceğim oyun. Arkadaşlar günün üçüncü koşusuna geldiğimizde saat on beşte başlayacak. bin dört yüz metre çimde dört yaşlı Arapların şartı dört mücadelesi. Ee, ben burada iki ismi birbirinden ayıramadım. Hatta iki numaralı Sandman'in tekine gideyim mi gitmeyeyim mi diye çok uğraştım. O, o gün arkadaşlar son yarışında Ağa Talip'e yani burun farkıyla falan veriyor yarışı. Ağa Talip de yarın burada koşsa yani şurada yüksek A G F ile favori çıkacak bir isimdir. Ben iki numaralı Sandman'in yarışı kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Hişman çizik var üzerinde. Eğer önde baskı yemezse, ki baskı yapacak bir isim de göremedim. Genellikle bekleme yapan isimler. iki numaralı Sandman yarışı yarın kazanmaya çok yakın. E, yarın A G F'de favori çıkar mı çıkmaz mı onu bilmiyorum ama yüksek ihtimal çıkar son yarışından dolayı. Bence bir tane rakibi var. O da üç numaralı Hızlı Çocuk. Eğer olur da Sandman'e birisi baskı yaparsa, direnemez, gücü bitirirse, gücünü yerse devreye girecek ilk isim etkili sprint ile üç numaralı Hızlı Çocuk olur. Ben o yüzden arkadaşlar buraya iki üç şeklinde geçeceğim. Size de iki üç şeklinde öneriyorum. Geldik günün dördüncü koşusu. Arkadaşlar günün dördüncü koşusu on beş otuzda başlayacak. bin beş yüz metre sentetik üç yaşlı İngilizlerin şartı dört mücadelesi. Ee, burada bir benim bankom burada olacak arkadaşlar. O da dört numaralı Edgar. Gökhan Kocakaya ile e, Edgar'ın koştuğu gruplar genellikle son yarışları çok sert gruplarda olmuş tane. Yarınki grup bir nebze daha, daha hafif o gruba göre. Koştuğu isimlere göre. E, yetmiş gün ara da vermiş ama baktım arasında da çalışmalar da güzel. Son galabında da at çok güzel görünüyordu.
Bence Gökhan Kocakaya ile yarın e, kazanmaya yakın bir isim. Ben arkadaşlar size banko olarak öneriyorum. Eğer olur da siz yıkacaksanız e, ikinci ayakta Estefano'nun tekine gidebilirsiniz. Ama benim şu an için düşündüğüm tekim Edgar olacak. Zaten şu an ben birinci altılıyı da e, oynayacağım. Rezerve etmiş olacağım. Saat dokuz gibi kendinden oynanacak. Hani ben şu an gece saat beşi sekiz geçiyor şu an, sabah da doğrusu. Ben bunu oynadım, e, oynayıp yatacağım. Uyandığımda zaten birinci altılıya muhtemelen yetişemem. O yüzden ilk altılıyı oynamış olacağım. O zaman da e, Edgar tekine gideceğim arkadaşlar. Mecbur. A G F'leri bilmeyeceğim yani. Yarış başladıktan <laughs> sonra öğreneceğim. Günün beşinci koşusu e, bin dört yüz metre çimde üç yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi. E, arkadaşlar ben buraya üç isimle kurtaracağımı düşündüm. E, onlar kim size hemen söyleyeyim. on iki numaralı Truva Mehmet. Ahmet Çelik e, bir önceki yarışında da binmişti. Düzlükte üçüncü görünüyor ama hani baktı düzlükte artık atı yakalamayacak önündeki atı. Son yirmi otuz metrede yarışı bıraktı, o şekilde bir üçüncü oldu. Normalde ikincilikti atın e, görüntüsü. İlk isim olarak bence Truva Mehmet. Yarın kazanması muhtemel bir isim. Biraz sık koşuyor bu aralar ama yine de Ahmet Çelik'le bence yarın yarışı kazanabilir. İlk rakibi on yedi numaralı Merak Ses. Bu atın arkadaşlar yarışları gerçekten güzel gruplarda, güzel şekillerde, e, yapmış, tamamlamış yarışlarını. Yarın bu grupta kazanması, e, muhtemel Erhan Akgül'le. Ben arkadaşlar son isim olarak da üç numara Aramit'i önereceğim. O da Gökhan Kocakaya ile, e, son yarışları da bu grup için bence yeterli. Yeri olanlar arkadaşlar altıyı yazsın. Ben yerim olmadığı için yazmadım. on iki, on yedi, üç şeklinde. Yani burada daha fazla at yazacak olanlar altıyı yazsın. Yoksa üç at zaten bizim için yeterli. Geldik arkadaşlar günün, günün son koşusuna. Günün son koşusu yani birinci altı ganyan için son koşu. Altıncı koşu on altı otuzda iki bin iki yüz metre. Şimdi üç yaş İngilizlerin bir koşusu. Ee, Sait Akson koşusu olarak geçiyor arkadaşlar. Ee, buradaki bir sonraki hedef zaten yirmi gün sonra olan Gazi koşusu. Şimdi arkadaşlar burada, e, on altı tane isim koşuyor. Bence hepsi de başarılı isimler. Kendi, e, gruplarında koşup iyi yarışlar kazananlar, ikinci, üçüncü olan isimler bir araya gelmiş. E, benim arkadaşlar burada önereceğim isim sayısı beş tane. Bunlardan ilki üç numaralı Brown Master. Ee, erkek tay denemede koşmuştu arkadaşlar. O zaman işte bir boy, bir buçuk boy geriyle işte kazanan arkasında dördüncü oluyor. Yani oradaki dördüncülüğü, e, bu grup için bence yeterli.
Ama tabii ki büyük koşu, kupa koşusu olduğu için e, her şey değişebiliyor arkadaşlar. Tüm stratejiler değişebiliyor. Çok özel koşu çünkü yarınki koşu. Bundan sonraki adım dediğimiz gibi Gazi. O, o yüzden ben riske girmeyeceğim. Yanına dört isim de yazacağım. Bunlardan ilki arkadaşlar e, Gökhan Kocakaya Faktörlü on üç numaralı Prosenji'ye. Bu atı arkadaşlar kalabalık yazacaksanız mutlaka e, Kocakaya'ya yer verin. Sonra arkadaşlar Selim Kaya'nın tercih ettiği bir numaralı Albayrak. Son koşusunda da şeye geçiliyordu bu at. Ee, Zambura'ya geçiliyordu bugünkü. Yine ikinci olan Zambura'ya. Ee, yarın bu grupta bence iddialı olacaktır. Sonra arkadaşlar ee, Gökberk. Normalde Selim Kaya'nın e, kullandığı bir isimdi. Selim Kaya bir numarayı tercih etmiş. yedi numara e, Vedat Abiş'e geçmiş. Güzel bir önde tek kalırsa arka tarafta bağını koparıp yarışı kazanabilir arkadaşlar. Ve son olarak da e, son koşusunda bence zamanında yer bulamayan Maggie Selectra var arkadaşlar. E, önde çok sık, e, pardon önde diyorum. Bariyer dibinde çok sıkıştı. Yanındaki atlar e, dışarı çıkamadı. Kendisi de o yüzden dışarı çıkamadı. Yol bulamadı. Kalabalık bir yarıştı. Akın Sözen bu sefer hani onunculukta falan değil de belki dördüncülükte, beşincilikte giderse yarışı kazanabilir. O yüzden e, on bir numaralı Magis, Magis Selectra'ya da yazdık arkadaşlar. Benim e, birinci altı ganyan için tahminim bu şekilde. Ben de kendim de bu şekilde oynayacağım arkadaşlar. Zaten oynadığım kuponu da paylaşıyorum. Ee, dediğim gibi birinci ayak bence e, zorlu bir ayak. Favori de gelse, beşinci at da gelse e, orayı riske atıp at azaltamayacağım bir yer. O yüzden orayı beş atla geçtim. Bunlar altı, bir, beş, üç, iki şeklinde. Günün ikinci e, ayağında arkadaşlar Estepano'nun güvenenler tekine gidebilirsiniz. Ama altı numara ciddi rakibi. Onu da görmezden gelmeyin. Üçüncü ayakta Sandman bence kazanmaya çok yakın ama olur da birisi baskı yaparsa, yarış hızlanırsa üç numaralı hızlı çocuk bence devreye girecektir. dört numaralı Edgar'ın bu grubu çok rahat geride bırakmasını bekliyorum. Ee, beşinci koşuda arkadaşlar Truva Mehmet dedik, ilk atımız on yedi Merak Ses ve üç numara Aramit'le biz bu koşuyu e, bence kapatırız. Günün son ayağında da arkadaşlar Bron Brain Brewster, Prosici, Albayrak, Gökberk ve Megi Selectra ile kapattık. Tahminim bu şekilde arkadaşlar.
Sizler de e, ganyan defteri nokta com sitesine girip buradan e, işte diğer üye tahminlerinden ya da ana sayfadan benim tahminimi görebilirsiniz. Şu an bu şekilde yaptık. Hemen arkadaşlar ikinci tahminimize geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar eğer iki tek arıyorsanız dördü ve yediyi e, tek atarak yüz elli liraya kadar düşürebilirsiniz kuponu. Ya da burada e, ikiyi tek atıp üç yüz liraya da düşürebilirsiniz. Tamamen sizin elinizde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim ikinci altılı ganyana. İstanbul ikinci altılı ganyan. Arkadaşlar dediğimiz gibi burada zaten yorumladık. Ee, ilk ayakta dört numaralı Edgar'ın kazanmasını bekliyorum dedim. Ee, eğer bu videoya buradan başladıysanız buradaki ilk üç ayağın yorumlarını bir beş dakika geriye sararak oradan arkadaşlar detaylıca dinleyebilirsiniz. Uzamaması için ben hemen buralara hızlı geçeceğim ilk üç aya. Arkadaşlar burada dedik ki üç at bizim için yeterli. Bunlar on iki numaralı e, Truva Mehmet, kendisini tanıyan Ahmet Çelik de bu sefer yarışı kazanmaya yakın bir isim. on yedi numaralı Merak Ses'in yarışları bu grup için bence çok üst düzey. Ve üç numaralı e, Aramitri dedik arkadaşlar. Gökhan Kocakaya faktörüyle. Arkadaşlar Sait Akson koşusunda e, ilk isim üç numaralı Brian Broster oldu Ahmet Çelik'le. Sonra on üç numaralı Prosenci e, Gökhan Kocakaya'yla, bir numaralı Albayrak Selim Kaya'nın tercihiyle, sonra yedi numaralı Gökberk ve on bir numaralı Megis Elektra dedik. Ve ilk üç ayağı bu şekilde tamamladık. Geldik günün e, yedinci koşusuna, dördüncü ayağımıza, yani ikinci altını Ganyan'ın dört ve yukarı Arapların şartlı beş mücadelesi bin beş yüz metre sentetikte gerçekleşecek. Arkadaşlar eğer e, tek arıyorsanız ben size bir numaralı İnebolu'yu alternatif tek olarak önereceğim size. E, bir tane rakip var, o da beş numaralı Kapris. Kapris muhtemelen yarışta e, kaçacaktır, önde gidecektir. Ama İnebolu bence e, düzlükten sonra çok rahat gelip Kapris'i atlatmasını bekliyorum. Ama son İnebolu'nun sondan bir önceki yarışında ikinci olduğu yarışta Ömür Oğlu'nu geçememişti. Önde boş kaldığında. Eğer Kapris yine aynı şekilde önde boş kalırsa İnebolu belki bu sefer yaklaşamaz. Ama o zaman ee, tabii ki üzerinde Akın Sözen vardı. Şimdi Gökhan Kocakaya var. Yani o yüzden benim size bir numaralı İnebolu alternatif tekim arkadaşlar. Eğer kafada riske girip istemiyorsanız burada e, bir numarayı tek atabilirsiniz. Geldik arkadaşlar günün beşinci beşinci ayağına, sekizinci koşu oluyor. on yedi otuzda iki bin iki yüz metre çim pisti üç ve yukarı e, İngilizlerin e, grup üç mücadelesi.
Şimdi arkadaşlar burada e, ben kalabalık geçtim. Yerimde olduğu için ikinci altılı ganyan için buraya bayağı bir kalabalık geçtim. Bunlardan ilk önereceğim isim dokuz numara olacak bende arkadaşlar. Mehmet Kaya'nın ısrarlı bir şekilde bindiği bir isim. Sonra bir numaralı General Direlli arkadaşlar. E, son yarışında buradaki birçok ismi zaten geride bırakmıştı. E, yedi numaralı Giz e, güzel bir dönüş yapıp artık kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. altı numaralı Flying Space e, Gökhan Kocakaya ile mutlaka değerlendirin. dört Bosetti Selim Kaya tercihi, beş Esikol son yarışı gerçekten çok güzeldi. Ve sekiz numaralı Mangusta yazacağım arkadaşlar Ahmet Çelik'le. Ben iki ismi geride bıraktım. iki ve üç numaralar. Onlar da gelirse zaten o da bizim şanssızlığımız diyeceğiz. Yani yapacak hiçbir şey yok. Geldik arkadaşlar dokuzuncu koşu, yani ikinci altılı ganyanın son ayağına saat on sekizde başlayacak. iki bin yüz metre çim, e, üç yaşlı İngilizlerin e, tam olarak ismine geçiyor arkadaşlar. Hemen şuradan bir bakalım. E, kısrak koşusu olarak geçiyor arkadaşlar. Kısrak koşusunda da biliyorsunuz bundan sonraki bir adım yine e, dişiler için e, gazi olacak. Burada da şampiyon dişiler var. Her biri e, başarılı olmuş bir isimler. Arkadaşlar ben buraya üç isimle e, rahat geçeriz diye düşünüyorum. Bunlardan ilki Ahmet Çelik'in e, tercihiyle on dokuz numaralı Taurus. E, son yarışında ben kazandı gözüyle bakmıştım ama son anda e, geçildi. O geçildiği isimlerden e, geçildiği isim olan bir numaralı Amazing Touch arkadaşlar. Gö- Gökhan Kocakaya ile yarın şu grupta e, eğer Taurus geçilirse yine bir numara geçer diyorum arkadaşlar. İlk isim olarak ve iki numaralı Beauty of Darkness, o da son yarışta yine üçü beraber koşmuşlardı. Yarışın birincisi, ikincisi, üçüncüsü olmuşlardı. Ben yarın arkadaşlar yine bu üçünden birinin kazanmasını bekliyorum. Bu üçünün dışına çıkacağını zannetmiyorum. Ee, ben bu şekilde oynayacağım arkadaşlar yarın kuponumu. Bu da altı yüz otuz lira oldu. Kafada tekimizle başladık. Ee, dediğim gibi İnebolu tekine gidebilirsiniz. Ee, o zaman üç yüz liraya kadar azaltabilirsiniz. Ee, şurada da beşinci koşuda da ben çok at yazdım. Siz de bütçeniz doğrultusunda kendi tuttuğunuz atları yazabilirsiniz arkadaşlar. Benim tahminlerim bu şekilde oldu. Umarım yine yarın ee, kazanan biz olacağız. Yine tebriklerinizi bekliyorum arkadaşlar. X hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Ee, Hipodrom Fatih. Sizler de arkadaşlar burada tahminlerinizi girerseniz e, biz de sizden, diğer üyelerimiz de sizden faydalanabilirler. Buraya aktif olarak kullanabilirsiniz. Takip listenizi oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar hem bu siteyi kullanarak hem de YouTube kanalıma üye değilseniz üye olarak e, desteklerinizi bekliyorum. Üye olanların da e, beğeni vermesini, hatta yorum yapmasını, tuttuğu isimleri gelip burada tahmin girmesini istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bize destek verirseniz gerçekten mutlu oluruz. E, şu an arkadaşlar saat Saat sabah beş yirmi geçiyor. Ben bunu sabah altıya kadar yüklemiş olurum ve sonra da yatacağım. Yarın artık ikinci altılıya uyanırım. Şimdiden arkadaşlar herkese e, bol şans diliyorum. Umarım yarın yine e, takipçilerime faydam olur. Bugün birinci altılı ganyanı Ankara'da yakaladık. İkinci altılı ganyanı da ben son ayakta yattım ama son ayağa Vedat'a bir şey ekleyenler olmuş. Onları da tebrik ediyorum. Kazanan tüm takipçilerime. Yarın yine görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese bol şans. Kendinize iyi bakın.